Cookplus nokta com Fırıldak ailesini sunar.
Affedersiniz, şiki şiki baba kaseti var mı? Tuvalet kağıdınız var mı? E, tuvalet ne tarafta?
Bir kadeh viski rica edeceğim.
Ya, bir su alabilir miyim?
Ön kapıdan mı
İhtiyacınız olursa verecek misiniz?
Ay, bütün gün belediyeye tapuya gitmekten ayaklarıma karasular indi vallahi. Allah'tan hallettik arsa işini. Bir daha uğraşmayacağız.
Şimdi bu arsa ne olacak anne?
Ne olacak? Biz ölürsek size kalacak.
Yemin et.
Herhalde oğlum, başka kime kalacak?
Çok iyi ya.
Ağzını topla bakayım. Annenle konuşuyorsun çocuğum.
E, e, pardon anne pardon. Dur bakalım. Hmm. O kadar çok param olursa bir daha asla okumak zorunda kalmam. Hemen altıma bir B M W çekip Fenerbahçe'de sakallı şişko arkadaşlarımla nargile içerek otogaleri açmayı düşünebilirim.
Ee, hanımefendi, şimdi su paralı mı oluyor yani?
Elbette. Bu uçakta her şey paralı.
He, e ben almayayım o halde. Camdan aşağı bakayım da zaman geçsin.
Üzgünüm efendim, camdan aşağı bakmak da paralı. İki buçuk lirayı alayım.
Yok ananın.
Efendim, yüksek sesle yok ananın diye bağırmak da ücretli. Yalnız isterseniz bir lira vererek oha diyebilirsiniz.
Ulan ucuz bilet diye aldık. Her bir sikime para istiyor bunlar da.
Aa Gültekin hocam.
Hay anam Zeki, nereden gördün yine beni?
Kim o Zeki? Eklemsiz öğretmenin Gültekin mi?
Hocam siz ne yapıyorsunuz burada?
Hanımı bıraktım, memlekete dönüyorum. Tamam mı? Öğrendin, rahatladın mı? Şimdi git otur yerine. Yine kadar da benden irtibata geçme.
Peki hocam geçen sınavda on dokuz vermişsiniz bana. Gidiş yolumu mu beğenmediniz yoksa?
Senin gidiş yolunun ta...
Hey, şimdi herkes beni dinlesin. Bu uçağa el koyuyorum.
Eh, pardon. Evladım şurada bir tane.
Ya teyze.
Bir dakika dur. Battaniye olacaktı, şurada mıydı? Ayaklarım dondu, dondu. Hıy. Ah, işte şurada, şurada.
Ya teyze, battaniyeni uçak kaçırıyorum. Görmüyor musun? Al şu battaniyeni, defol git. Allah Allah.
Bir dakika bir dakika. Sen şu kim milyoner olmak isterdik üniversiteli çocuk değil misin ya? Hani şu ilk soruda elenen?
Ee, evet evet.
<laughs> Ulan ne mal heriftin ya. Gidip Türkiye'nin başkentine Çorlu demişsin. Çorlu ne lan? He? Çorlu ne? <laughs> Çorlu dedi herif ya.
Başka boş muhabbet yapacak olan var mı? Yok. Öyleyse herkes bizi iyi dinlesin. Biz televizyon yarışmalarından elenmiş eski yarışmacılarız ve bu uçağa el koyuyoruz.
Lanet olsun. Kim zengin olmak isteri sunarken dalga geçmiştim bu çocukla. Beni görmemeli.
Ah! Yavaş be yavaş.
Ah, deli modacı.
Ah, genel kültür adam.
Ne yapıyorsun yerde?
Bu kokoş kıza sıfır vermiştim geçen sezonda. Görürse beni öldürür kesin.
Hey siz, çabuk kalkın ayağa.
Şimdi boku yedik.
This is Captain Tarık speaking. Tonight we are flying together. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Huppa huppa cuppa cuppa huppa cuppa. Thank you baby.
Abi, abi ne diyeceğim bir baksana. Yolumuz daha uzun. Şöyle güzel soğuk bir içecek falan mı söylesek buraya ha?
Ulan istediğin bu olsun. Beni dinle şimdi.
Vay bu ne be abi?
Bu Cook Plus pembe bilendir. Hanım verdi oğlum. Şimdi sana bununla harika bir smoothie hazırlayacağım.
Smoothie mi abi?
Cahil cahil konuşma Cengiz. Smoothie böyle meyvelerle hazırlanan buzlu içecek demek. Ne istiyorsun söyle.
Hiç fark etmez abi, yolla gelsin.
Al iç. Afiyet olsun.
Oo, mis mis kaymak gibi yemin ediyorum. Aa, bu yetenek programında elenen beatboxçı çocuk değil mi ya?
Evet o benim. Benim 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 Çiki Pao.
Hakikaten çok kötüymüş lan. Normal yani elenmesi.
Kesin sesinizi, bu uçağa el koyuyoruz. Hemen Acun'un uçağına doğru uçmaya başlayın.
Acun'un uçağı mı varmış?
Yoktur lan. Yoktur herhalde. Yoktur oğlum değil mi? Yoktur yani. Yoktur. Bence, bence de yoktur yani.
Ne istiyorsun bizden kızım ya?
Adalet istiyoruz Nurella. Bana iki puan vermiştin. Hem de stilettomu beğenmediğin için. Oysa harika bir kombin yapmıştım. Ama stilettoya taktın sen. Ceza olarak beni tekrar değerlendirip puan vereceksiniz.
E, ben ne yapacağım?
Sen de bana tekrar soru soracaksın. Ve bu sefer doğru cevabı bileceğim.
Pardon hostes hanım, soğuk bir şeyler var mıydı acaba?
Dur teyze sen de ya. Burada neler oluyor sen ne diyorsun? Al iç ya.
Aa, yavaş ayol.
Efendim, eski yarışmacılar uçağı kaçırmış. Ne yapacağız?
Ne bileyim lan, bir sonraki uçağa binsinler.
Hayır ya, öyle değil be şapşal. Uçağı komple kaçırmışlar.
Bu ciddi bir soruna benziyor. Hemen eniştemi bağlayın bana. Ne zaman başın sıkışsa ara demişti.
Söyle aslan yeğenim benim, söyle.
Enişte kolay gelsin. Başın sıkışırsa ara demiştin. Bizim uçaklardan birini kaçırmışlar. Ne yapalım sence?
Bence F on altı kaldırın. Yani bence siz onu bir kaldırın. Sonra indirirsiniz yine. Ama onu bir kaldırmak lazım. Bu kadar da canını sıkma be oğlum. Halledilmeyecek bir şey değil yani bu.
Tamam enişte, Allah razı olsun. Ablama selam söyle.
Aleyküm selam kayınçom.
Eniştemi duydun. Hemen F on altı kaldırın bir tane.
İşte aradığım action.
Hüseyin. Alo Hüseyin. Kapa oğlum kapa. Kapa kapa.
Tamam, herkes yerine geçtiyse başlayabiliriz.
Ya beni niye jüri yaptınız? Ben ne anlarım sikilettodan çikilettodan?
Tamam gel bakalım Miraycığım.
Başlayın ulan.
Ay tamam be.
Şimdi Miraycığım çok güzel ol.
Leş gibi olmuşsun, beğenmedim. Bu ne ayol böyle varoş gibi?
<laughs> Ne diyorsun Yıldız Hanım? Öldürteceksin bizi.
Ha siktir. Anneme sarı kola yerine vodka dayamışlar. <laughs> Şimdi yandık.
Sen bakma buna kızım. E, teyzenin kafası yerinde değil. Değil mi Yıldız Hanım?
Dokunma lan bana kemiksiz animasyon.
O ne demek lan?
Kızım sen bakma onlara. Renk uyumuna bayıldım. Her şey bütün içinde. Puanım on.
Hayır hayır sen dur. Bu teyzenin derdi ne ya? Neyimi beğenmedin teyze söylesene.
Her şey bütün içindeymiş. Püh! Her şey bokun içinde. Böyle renk uyumu mu olur lan, altı feshane üstü şişhane?
<laughs> Ne içirdiniz lan buna?
Kule, kule, bütün tuşlara rastgele basıyorum. Arada da joystick'i sağa sola ittiriyorum. Şimdi ne yapacağım?
Anlaşıldı tamam. Şimdi bekle. Eniştemi arayıp ne yapacağımı soracağım.
Ee, anlaşıldı, tamam.
Bir tane Haydarpaşa numune uzatır mısınız?
Hı? Sen de kimsin? Ne arıyorsun burada?
Ben senin kim olduğumu biliyor musun?
N- ne?
Ben yatıyorum. Durağa gelince haber ver. İnşallah rüyamda Emre Kongar'ı görürüm. Bikinili bikinili. Oh ne güzel olur.
Kim zengin olmak istere hoş geldiniz Kamil Bey.
Tamam uzatma, ver soruyu. En kolayından olsun.
<clears throat> Tabii, tabii. Soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? A. Bu. B. Bu. C. Bu. D. Bu. Süreniz başladı.
Ee, şimdi tabii kolay olsa da insan bir heyecanlanıyor. Şimdi A değil bir kere. Çünkü biliyorum. B de değil. C ve D arasında kaldım.
İsterseniz yarı yarıya hakkınızı kullanın.
Tamam, kullanıyorum.
Bakın süper. Zaten A olmaz demiştiniz. Geriye D kaldı zaten, değil mi? <laughs> Değil mi?
Telefon hakkımı kullanmak istiyorum. Eniştemi arayacağım. Alo enişte. Ben Kamil.
Oo aslan yeğen, nasılsın bakayım?
Enişte, aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? A mı D mi?
Ee, şey F on altı kaldırın bence. Ben olsam direkt kaldırırım. İndirmesi de kolay. Sonra kaldır indir kaldır indir, iki iş olmasın. Bir arada çıkar bence.
Tamam enişteciğim, çok sağ ol. Yok, o da bilemedi. Sürem de dolmak üzere. Yine kaybedeceğim galiba, lanet olsun.
Seyirciye sorun çabuk.
Ne diyorsun seyirci?
Magellan.
Magellan. Evet, Magellan.
Şimdi boku yedik.
Ah, kaybettim. Yine kaybettim. Ah, hepinizi geberteceğim. Magellan, yedim seni.
<laughs> Kaçın, kaçın, koşarak kaçın, koşarken kaçın.
Komutanım, kaçırılan yolcu uçağını gördüm. Acun Ilıcalı'nın uçağına yaklaştı. Ne yapayım?
İndirin bence. Sonuçta kaldırdığınız gibi indirmeniz lazım. Bu aynı mevzunun tam tersi gibi düşünmen lazım bunun için.
E, haklısınız efendim. Acun Bey'e bir şey olmasına izin veremem.
Kaptan orta kapıyı açar mısın? Sıçacağım da.
Ya çekil git be adam.
Açsana lan kapımı. Sen açmazsan ben açarım.
Yahu bırak lan. Basma sakın ona.
Ana uçtu herif. Bütün pilotlar uçabiliyormuş demek doğruymuş. Isıran köpek de havlarsa bu iş oldu demektir. Ulan ısırırken nasıl havlasın, ağzı dolu. Ağzı dolu köpeği konuşturmayın Allah aşkına. Bunu yapmayın en azından. Ha bir de bölümler çok uzasın. Orhan'a daha çok rol verin.
Tamam, istediğin gibi Acun'un uçağına yaklaştık.
Süper dostum, şimdi kendimi kanıtlayabilirim. Ne kadar harika bir beatboxçı olduğumu görecek. Başlıyorum.
Aramızda iki adet cam ve yüz metre boşluk var. Adam nasıl duysun seni oğlum?
Kes sesini. İyi bir kulağı varsa duyabilir. Bir röportajında okumuştum. Yeteneğin kokusunu yüz metreden alırım demişti.
Abi bu çocuk ünlü olacağım diye kafayı yemiş.
Ya kafayı yediği için ünlü olsaydı Ajdar gibi daha mı iyiydi? Ha?
Kaçın! Kaçın! Çekil lan çekil! Lan çekil oğlum!
Oh, oh.
Kaptan! Kaptan! Kaptanı vurdunuz. Kim kullanacak şimdi uçağı?
Sen kullansana İbrik. Şoför değil misin?
Yok abi ben hiç anlamam. Sözelciyim ben ya.
Çıkın, açılın. Ben Microsoft Flight Simulator oynamıştım. Ve her oyunu oynayanın da dediği gibi gerçek bir uçağı uçurabilirim.
Aha, şimdi kote geldik. Yine ayarsız bir özgüven geldi bu salağa.
Çabuk açın lan şu kapıyı. Çabuk açın.
Öldüreceğim seni teyze. Kokoş sana benzer pis koca karı.
Yahu evladım. Bakın bu işi çözebilirsiniz. Biraz çok çalışıp tutkulu bir şekilde hayallerinize odaklanırsanız istediğiniz yere gelebilirsiniz şu hayal.
Kes sesini aptal. Biz sadece ünlü olmaya çalışıyoruz.
Öyle mi? Zeki! Bitir şunların işini.
Emredersiniz öğretmenim. Bütün yolcular lütfen kemerlerinizi bağlayın. Yeni bir hareket deneyeceğim.
Hey, burada kontrol bende. Herkes beni dinlesin. Oh, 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 oh.
Sus lan güdük. Kırarım bacağını.
Vay, karıya bak hele.
Hadi çabuk bağlayın. Hadi, hadi ya. Acele
Kemerleri bağlayın.
Herkes bağladıysa başlıyoruz. Hadi bebeğim, hadi yüksel, hadi yüksel.
Ah, ne
Oluyor ya?
Ay, ne yapıyor bu? Aa! Ay! Tutunamıyorum daha fazla.
Kurtulduk. Kurtulduk onlardan. Oley be! Kurtulduk. Yaşasın oley size şükürler olsun Rabbi be!
Tebrikler evlat. Sen bir kahramansın.
Rica ederim. Azıcık balı oldu ama çaktırmayın. <laughs>
Ee, hadi şoför bey. Madem ayaklandınız bizi sağ salim indirin de toprağa basalım Allah aşkına.
Sarı kola ne oldu ya? Bitti mi?
Hadi beyler elim sende oynayalım. Eh, eh, ah!
Ne oluyor yahu?
Ne oluyor ya?
La ilahe illallah.
Tamam lan tamam, şaka yaptım. O değildi. Bu tuş ne işe yarıyor? Safranbolu!
Cookplus nokta com Fırıldak ailesini sundu.